Sarıkaya Mağarası, Düzce'nin Yığılca ilçesinin beş kilometre kuzeybatısında bulunan Sarıkaya köyünün bir virgül beş kilometre kuzeydoğusunda yer alır. Paleosen Alt Eosen yaşlı kireç taşları içinde yarı yatay eğimli olarak gelişmiş, düden konumlu, yarı aktif fosil bir mağaradır. Bu mağara girişinde insanları büyülemekte yeşilliğin ve taşların renkleri doğaya renk katmışçasına ayrı bir güzellikte. Birçok insan tarafından bilinmeyen Sarıkaya Mağarası birçok konuma kilometre olarak yakındır ve görülmeye değer bir mağaradır. Mağara içerisinde yer alan dikitler ve sarkıtlar oldukça büyüleyicidir. Özellikle macera sporlarından biri olan kaya tırmanışı için oldukça uygun bir bölgedir. Diğer yandan alttaki gevşek marn ve kumtaşlarını fiziksel olarak aşındırmıştır. Kireç taşları ve kumtaşlarında derine doğru kazılma ile oluşan Sarıkaya Mağarası aynı zamanda bir su geçiş yoludur. Mağara çevresinde sevdikleriniz ile birlikte kamp yapabileceğiniz alanlar bulunmaktadır. Bazı kaynaklarda yer alan bilgilere göre padişah karşıtı olan kişilerin bu mağara içerisinde saklandığı belirtilmektedir. Bölge ayrıca doğa yürüyüşü yapmak için de oldukça elverişlidir. İki gelişim dönemine ait fosil ve genç damlataş şekilleri bulunmaktadır. Salonun ortasında Aksu Çayı'ndan gelen derinin oluşturduğu küçük bir şelale ve ikinci evreye ait bir kanyon vadi bulunmaktadır ve ilk oluştuğu bölümden on yedi metre ve gittikçe artan bir derinliktedir. Batı Karadeniz bölümünün en büyük mağarası olan Sarıkaya Mağarası, kireç taşları ve kumtaşlarının kontağında kireç taşlarının doğrultusu ve dağılımı yönünde eğimli olarak gelişmiştir. İki birimin dokunağında zayıf zondan giren su, bir yandan kireç taşlarını eritmiş. Sarıkaya Mağarası'nın bilgisi bu kadardı. Herkese keyifli geziler dilerim. Düzce'ye geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken doğal güzelliklerden biridir.